Evet beyler, sabah suyu, sabah suyu, sabah suyu. Akya kuzular, çupra levrek, barbun, mercan, çilek, sardalya, lüfer, girida, sinavrit kuzu. Böyle kalite beyler.
Sezonun açılmasıyla birlikte balıkçılar yakaladıkları balıkları mezatta satmaya başladı. Kasa usulü ağırlığı 7 ila 10 kilogram arasında değişen balıkların market ve pazar tezgahlarına göre fiyatının daha hesaplı olduğu görüldü.
Bala bak, bala, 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 bala. Gör. Ha maşallah ha. Dolu, bereket, bereket. Kırlangıç balığı beyler. Daha canlı sabah suyu. Böyle.
Akdenizli balıkçılar olarak 15 Eylül itibariyle av sezonumuz açılmış bulunuyor. Bütün esnafımıza, halkımıza, milletimize, biz balıkçı esnaflarına hayırlı olmasını diliyorum. Tabii her sene güzel başlıyor. Öyle ümit ediyoruz en azından. Akdeniz'e has balıklarımız gelmeye başladı. Bu Akdeniz'e özgü barbun, mercan, karides, kalamar, bu tür balıklarımız geliyor. Tabii dışarıdan da başka balıklarımız da geliyor. İnşallah iyi olur. %50, %100 burada fiyat farkı vardır. Buradaki güncel fiyatlar burada kasa olarak veriyoruz biz. Mesela en az alan bir kasa almak zorunda. Bir kasa balık da 10 kilo, 7 kilo, 15 kilo bu çeşide göre değişiyor. Tabii burada dışarıya göre çok hesaplı. İsteyen Antalya'da yaşayan vatandaşlarımız ailelerle birlikte gelip buradan gönül rahatlığıyla taze günlük balığını alıp hesaplı bir şekilde yiyebilirler. Dışarıda mesela belki 1 kilo fiyatına buradan bir kasa balık alabilir. Bir kasası 300 liraya vardı, 500'e vardı, 1000 liraya vardı, 700 liraya vardı. Mesela bu balığın tabii boyuna göre değişiyor ama dışarıdaki kilogram fiyatıyla kıyaslandığında gerçekten 1 kilo fiyatına buradan bir kasa alabilirler. Balık demek sağlık demek. Yani kırmızı ete göre, tavuğa göre doğal, natürel ve sağlıklı. Bilhassa kardiyoloji doktorlarımızın söylediği kalp damar sağlığı için Balığın haftada en az 3 sefer tüketilmesi lazım. Hem protein açısından hem çocuklarımız şu an okula başladı. Daha sağlıklı bireylerimizin yetişmesi açısından balığı haftada en az tüketmemiz lazım. Kırmızı ete göre şu an balık %50 daha hesaplı. Belki %80 daha hesaplı.
Balıkçı elinden balık alıyorsunuz. Burada fiyatlar nasıl dışarıya bakın?
Fiyatlar dışarı göre çok uygun. Ha, balık haline sürekli buraya gelirim ben. Buradan balığımı alır giderim. Ama dışarı göre çok uygun yani.
Ne kadar aldınız? Kaç kasa aldınız?
2500 lira. Geçen yıllarda çok geldim. Kubbes, iri kubbes 2500 lira kasası. Dışarı gitsek bunu herhalde 400-500'den aşağı kilosunu alamayız. Yani.
2000 lira diyoruz buna. Bu 17 kilo, 16-17 kilo arası.
Olur fiyatı değil mi? Olur, tamam.
Olur fiyatı 2000 lira.
Tamam. Böyle gelir yani 13-14 kilo rahat geliyor.
Tabii. Akdeniz'in koyusu bunlar. Çok güzel.
Tamam.
İri iri taneli.
Fiyatlar gayet uygun. Yeni balık sezonu da başladı biliyorsunuz. Balıklar da günlük geldiği için fiyatlar günlük değişiyor. Balık çok olursa ucuz, az olursa biraz fiyatlar yükseliyor.
Şu an ne kadar aldınız?
Bunun kasa fiyatı 2000 TL. Gayet de dolu. 14-15 kilo balık var. Fakat bazen fiyatlar balık çıkmadığı zaman yüksekte olabiliyor. Yani tabii sürekli Antalya Balık Hali'nden temin ediyoruz.
Buradan mı alıyorsunuz?
Oldukça çeşit balıklar geliyor. Tabii ki oldukça da uygun fiyatlar oluyor.
Şimdi 2000. Bizim balık pazar. Pazar. 70 kim o? 75, 70, bak 75, 80, 85. Buraya 2000 lira. Kim o? Lokman abi seni.
Sat abi 5 kilo.
Buraya 2000 lira. Mahoyaz.
Maho yaz. Yaz abi 5 kilo.
Bu da 7 kilo 800. Buraya kiloda 800 lira.
Yaz. 1000 lira yaz abi.
850, 900, 950, 1000, 1050, 1100, 1150, 1200, 1250, 1300, 1300.
Çağır.
Batu yaz.
Ver.